Sinan abi bu akşam
Ne o?
biraz sayı artmış galiba.
Ne bileyim ya. Mehmet getirdi bir şeyler daha taktık ya.
Güzel olmuş ama. Bir tanesini Ahmet Hoca'ya vermiyorsun ya.
Stres alır. Verdim istemedi. Takamaz.
Ahmet Hocam niye karşı böyle şeylere?
Verdim istemedi.
Hocam takmaz mısın öyle bir?
Attı ya, attı ya. Al tak dedim.
Bununla bütün dostluğum biter benim.
Sakinleşirsin. Stres alıyormuş ya bir de bu.
Aa, Abdülkerim Durmaz diyor ki Ahmet Çakar böyle bir şey takarsa onunla dostluğumu bitiririm.
Attı. Ne demek o?
Ne biçim laf bu ya?
Ne demek o şimdi?
Biz Ahmet Çakar'la aynı kafada insanlarız.
Öyle bir şey demedi ki.
Böyle şeyler takmayız ya.
Aa! Aynen dedi.
Bu ne demek ya? Böyle şeyler de yani ne
Ben takmam.
Ben
Ben takmam.
oluyor? Boncuk
Ahmet Hoca,
Ben
bu stres
Sinancım.
takmam, taktırırım.
alıyor ya.
Sinancım ben.
Stres.
Evet.
Tövbe tövbe.
Bir tanesini bana verir misin Sinan abi?
Stres alıyor ya.
Erkek adam takı takmaz diye geri kalmış bir kafa bu ya.
Öf.
İsteyen istediğini takar.
Ama Sinan abi bugün yine
Biz ileri kafalı demiyoruz ki. Biz geri kafalıyız Ahmet Hoca'yla. Biz geri kafalıyız.
Aa, bak neler diyorlar.
Eski insanız biz.
niye geri kafalısınız ya?
Öyle kardeşim, biz eski insanız. Biz 60'ların 70'lerin insanlarıyız.
Aa.
Ya mesela ben bugün Instagram'a Boğaz'daydım, resim koydum. Adam altına yazıyor. Oh diyor, hayat sana güzel diyor. <laughs> Ya Boğaz'dasın. Vapura bin 5 lirayla karşıya geçersin. Arabayla gezersin. Yürüyerek gezer. Oh diyor, hayat sana güzel diyor falan diyor.
Ya sanki bu... <laughs>
Yani Boğaz'ın resmini koyuyorsa hayat sana güzel diyor.
Hoca her gün vapura biniyor mesela.
Ha?
Hoca her gün vapura biniyor.
Aa, vapur ne güzel be.
Hocam ada
Her gün
Hocam yüzerek de geçiyor.
vapuru.
karşıya vapurla geçiyor
Hocamın bindiği
Hoca yüzerek de
değil mi hocam?
vapurlar yandan çarpma değil mi ya?
geçiyor.
Vapurlarından biniyoruz.
Hoca bazen yüzerek geçiyor karşıdan karşıya.
Yok artık.
Tabii canım, tabii canım.
Ki
Yüzerim. İmkanım olsa yüzerim.
Hocam çocukluğunda Boğaz'da yüzer miydi?
Saadettin Saran geçiyor ama.
Tabii yüzerdim.
Ya bırak Saadettin Saran'ı ya. Saadettin Teksoy mu Saran mı?
Yüzerdim.
Saran ya.
Bu şeyci eski Fenerbahçeli.
Saadettin Saran'ı niye bırakalım? Adamdır ya, öyle deme ya.
<laughs> Yüzüyor mu?
Yo, yüzüyor.
Ha onun da radyosu var, anladım. Sen transfer ihtimali falan.
Yok abiciğim ben yerimden memnunum ya.
<laughs> Şaka yapıyorum. O milyoner.
Ya sen niye her şeyi böyle hep böyle bir şey var hocam, farkında mısın?
Radyo milyoner. Moralim bozuk. Hocam bırak şimdi bırak.
Saadettin Saran da yüzüyor diyorum, radyo spor için yapıyorsun diyor.
Ya zaten kardeşim zaten hüzünlüyüz.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Zaten hüzünlüyüz.
Bak.
Saadettin yüzer mi yüzmez mi bilmem.
67.
Hocam küçüklüğünde Boğaz'da yüzer miydi?
Tabii yüzerdim. Ben çok iyi bir yüzücüyüm.
Kim öğretti yine? Orhan abi mi öğretti hocam?
Beşiktaş'ta atlar.
Yok. Ben yani atlar şerefsiz adını bilirse Sinan. O şerefsiz
Heh.
Orada öğrendik hocam zaten.
adını oradan atlar yüzerdik, çok yüzerdik.
Sen de yüzer miydin?
Yüzmeyi orada öğrendik zaten ya.
Nerede?
Vallahi orası akıntı olmaz mı?
Ya akıntı makıntı bir şey yapmaz ha bu yaştaki çocuğa.
Şu an yok abi, sen ne akıntısı. Bakın ben sana söyleyeyim. Şimdi o şerefsizin büyük bir kapı var ya Çırağan'daki.
Çocuklar ana yüzüyor, ben görüyorum.
Çırağan yok mu Çırağan? Çırağan'daki hani büyük kapı yok mu, hani böyle büyük bir tane kapı var.
Bebek.
O kapıdan içeri girdiği zaman yosunlu bir taş vardı.
Evet.
Oradan suya atlardık antrenmandan sonra falan.
Ha.
Yüzmeyi orada öğrendik.
Arnavut.
Sizde yüzme havuzu da vardı.
Ben Kuruçeşme'de otururken çocuklar yüzer, bir gün
Yüzme havuzu ayrı,
Statın
özendim, ben de atladım.
stat ayrı ama yüzme, yani biz yüzmeyi orada öğrendik.
içindeydi yüzme havuzu. Beşiktaş yüzme havuzu vardı be eski.
Arnavutköy'de de yüzülür.
Toprak sahaydı.
Arnavutköy'de.
Otelin olduğu yer toprak sahaydı.
Anladım.
Orada yüzdük.
Rasim biz Sarayburnu'nda yüzerdik.
Ben
Hocam Rasim zaten şu anda
Boğaz görmedik.
Beykoz'da Sahibi falan değil.
Sarayburnu'ndaydı bugün öğlene kadar.
Ben Beykoz'da 2.
Sabahları orada giriyor biliyorsun. Termosunu falan alıyor geliyor.
Mahmud'un Av Köşkü'nün orada bir yer var.
Bak birisi yazmış bana.
Orada yüzmeyi seviyorum.
Evet hayat sana güzel demiş.
Tekneyle gidip.
Ebru 1900 Çağdaş sana da güzel, engellendin.
Hayda.
Yazmayacak abi. Ben imalı yazmıyor.
Ne var abi? Hayat sana güzel. Niye engel? Siz nasıl faşist kafalarsınız be?
Hocam
Bıkmadınız mı faşizmden ya?
Engellerim hocam. Hocam Boğaz Köprü.
muhalefete tahammülü yok mu?
Hocam hayat sana güzel dediğin zaman sanki bir şey söyleyeceğim.
Hiçbirim. Benim vardır.
Benim de var.
Hocam.
Senin de var. Apo'nun var zaten.
Benim nasıl var?
Ne hocam?
Hocam.
Benim nasıl yok ya? Benim Türkiye'de en çok küfür yiyen adam benim.
Hayat. Hocam.
Ama ifade özgürlüğü.
Evet, evet.
İfade özgürlüğü bağlamında
Hayat sana güzel dediği zaman
Evet.
alıyorum.
Küfür sana hiçbir şey yapmıyor değil mi?
hayatın güzelliğini yakalamak için ne gibi zorluklardan...
İfade özgürlüğüne inanırım ben. Bırak küfür etsin. Ne yapıyorsun?
Bir dakika kardeş.
Şimdi sana biri dese ki pardon abi pardon.
Canım.
Sen devam et ya, kahvedeyiz.
<laughs>
Hoca iki çay ver oradan abicim. Tamam. Ver abi okeyleri de ver.
Ya sen sen Karagümrüklü'ye kızsana.
Okeyleri de verin. Ver okeyleri de verin. Okeyleri de verin abi, hadi oynayalım.
Karagümrüklü. O beni konuştu.
Tamam abi, getir oradan oralet ver hocaya da.
Oraya diye bir şey kaldı mı ya?
Yani hocam bunu yazıyorlar insanlar.
Oralet çok güzel abi.
Hayat sana güzel derken hayatı güzelleştirmek için ne zorluklar çektik. Ne garibanlık, nelerle uğraştık. Nereden sıfırdan geldik.
Tabii canım, nerelerden geldin?
Yani iki çamurlu malzemeyi, çamurlu ıslak malzemeyi arka arkaya giydiğimiz zamanlar, otobüslere kaçak bindiğimiz zamanlar
Adı?
Bak bak.
küçükler. Hani bunlar bak arkadaş.
Hele senin bir lafın vardı. Bak o çok önemli bir laf.
Hayır, hayat sana güzel.
Ekmeğin içine ekmek koyup yedim.
Hayatın o kadar değil de yani.
Abi bir kere söyle, sen söyledin, ben uydurmadım bu lafı.
Hayatın yok, o başka bir şey. Ne, ay, mecazi anlamda.
Yarım ekmeğin içine ekmek koyup <laughs>
Yarım ekmek, çeyrek ekmek. O fazla pis boğaz anlamı. <laughs> Hayır, hayat sana güzel. Abi deniz mevzusu koyuyor hayat. Şey koyuyorsun, hayat sana güzel. Abi sana da güzel yani.
Hocanın bakışa bak. Hocanın bakışa bak.
Hayır, bir denizi görmek de hayat güzelleşiyorsa gel arkadaş seni akşama kadar denizi gezdireyim sana ya.
Boğaz'da vapur ekmek.
Ha?
Öyle bir şarkı var değil mi?
Ne bileyim. <laughs> Hayat sana güzel.
Dolmuşa çek dostum demek.
Hocaya da hayat güzel mesela.
Hocamın saçları çok güzel olmuş ama Ahmet abi çok yakışıklı olmuş.
Hoca mesela şatoda yaşıyor mesela.
Oo hocam şato mu?
Perili Köşk.
Pereli Köşk pardon.
Gece 12'den sonra periler var.
İki korumadan geçiyorsun.
İstiyorsa gel tanıştırayım seni perilerle.
Hocam köpeğin duruyor mu?
Efendim?
O sevdiğin köpek duruyor mu?
Köpeğini köpek ısırmış.
Biz hocamla geceleri 3'te buluşuyoruz değil mi hocam?
Köpek öldü. O küçük köpek duruyor ama büyük
Ya!
Vallahi.
köpeğim öldü.
Hayır hayır.
Geceleri 3'te buluşuyoruz.
Köpeğini köpek ısırdı.
Hocam öyle mi?
Beraber geziyoruz karşıda hocayla.
Evet.
Yanlış mı hocam?
Köpeğine köpek saldırdı.
Gece
Hangi köpek?
Hocanın köpeğine.
3'te mi?
Evet.
Hanımlar evde ne
Hocanın köpeği
Hocanın
yapıyor?
başkasının köpeği.
köpeğine köpek saldırdı en son.
Onlar evde. Benim hanım Arzu ablayla oturuyor. Biz gece çıkıyoruz hocayla geziyoruz.
Erto biliyorsun sen.
Şaka yapıyorsun.
Manyak mısınız ya? Ne işiniz var gece?
Hocanın köpeğine geçen gün köpek saldırdı, evet.
Neler diyor bu ya? Hocam bir de senin Fino var.
Evet evet.
Fino var.
İnanmıyor musun sen ya?
Fino köpeği var.
Hem de hocanın köpeğine küçük bir köpek saldırdı.
Hocanın köpeğine köpek saldırdı.
Fino köpeği vardı hocanın.
Büyük köpeğin hocanın.
Hocam Fino köpeği vardı ya, bizim tanıtımda vardı, tanıtımda.
Dobermanı var hocanın. Hocanın Dobermanı var.
O duruyor duruyor.
Beyaz Futbol Beyaz Gazete
Kobra ne yapıyor?
Boynuna, gelin de bir gün boynunuza dolayım.
etiketiniz sevgili seyirciler.
Ha.
Beyaz Futbol Beyaz Gazete'ye
Ertem sen yüzdün mü Boğaz'da?
ben yok yüzmedim.
Sen çocukluğun Malatya'da mı geçmişti?
Hayır.
İstanbul'da.
Ben yüzmede öğrendim.
3 sene Malatya'da geçti.
Yüzmeyi Boğaz'da öğrendim.
Cumhuriyet İlkokulu'nda.
Şeyde İstanbul'da ne zaman geldin? İstanbul'da kaç yaşında geldin?
İstanbul, bak ikinci sınıfta Malatya'ya gittim babamın işi dolayısıyla. 5. sınıfta geri döndüm.
İlkokul 2. İlkokul 1. Sen İstanbul sayılırsın.
İlkokul 2'den ilkokul 5'e kadar. Tabii İstanbul, ben
Tamam.
Ben 18 yaşında üniversiteye geldim İstanbul'a.
1,5 yaşında buraya gelmişim.
Sen de İstanbul'u sayılırsın.
Daha İzmir.
Sen nerede yaşıyordun?
İzmir'de ya doğdum büyüdüm canım.
İzmir'de.
18 yıl.
Belli değil mi onun nerede?
Ondan sonra İstanbul.
Belli değil mi derken o
Fakat seni Malatya'yla ben seni Malatya yaşadığını zannediyordum. Hani sizin bir başkan var tanıyorsun.
3 sene.
3 Brezilyalı getirdi sevindim bilmem ne.
Hoca geceleri, hocam bak,
Aa evet.
Eroinci.
hocam Abdullah demiş ki.
Nurettin Güven.
<laughs> Ya bir dakika ben isim vermedim sen dedin.
Ben eroinci demiyorum. Hayır, ben öyle bir şey demedim canım.
<laughs>
Hocam Abdullah diye bir arkadaş.
Nurettin Güven iyi başkandı ya.
Nurettin Güven'den özür dile.
İyi başkandı.
Ya dur be Rasim ya.
Adamdı ya. Adam gibi adamdı.
Allah aşkına insanlara yapma
Malatya'nın başkanı.
Ben
Evet, adam
Allah aşkına ya.
demedim bir şey.
gibi adamdı ya.
Ben bir şey demedim. O dedi.
Bırakın ya. Neler ne. Hocam Abdullah diye bir arkadaş demiş. Abdullah diye hoca demiş geceleri teleskopla komşuları izliyorum hala.
Bıraktık o işi şu bile.
Bıraktı.
Oo, arka pencere filmi bu ya.
Bırakmış.
Ne var o komşular izliyor falan. Zannetmiyorum öyle şey.
Hocamın bir Orhan amcası vardı. Ne oldu o?
O bitti o öldü.
Orhan amca.
Orhan amca.
O öleli kaç 20 sene oldu.
Karıştırmayın şimdi.
Hocam
Vay be.
Durmaz da az değil ha bak. O da yavaş yavaş bu ekibi <laughs> yani yüzmesi senin ne lafı nereye getireceğini herkes anlamadı mı?
hayır yüzmeyi diyorum, yüzmeyi. Yüzmeyi Orhan amcasından öğrenmiş olabilir. Yüzmeyi diyorum Orhan amca. Her şeyi Orhan amcası öğretmiş ya.
Karadeniz Ereğlisi.
Yüzmeyi de dedim Orhan amcandan mı öğrendin?
Sinan abi sana kim öğretti?
Kendim öğrendim Ertem.
Kendim.
Ben İzmir Spor'da yüzme kursuna gittim.
Mesela bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim sana Ertem.
Her şeyi.
Kendim öğrendim. Mesela nerede öğrendim biliyor musun? Eskiden bizim aşağıda Yahya Kemal'le o Kağıthane'nin derelerinde falan çok yağmur yağdığı zaman biliyorsun göl olurdu oralar.
Evet. Göl olurdu. Doğru.
Orada yüzerdik hep mesela küçüklüğümüzde. Şimdi oralar biliyor musun hocam sen?
İnsanın bir dakika, insanın doğasına yüzme öğrenmek diye bir şey yok.
Şimdi oralar İstanbul'un
Yüzersin. İnsanın doğasında var yüzme.
Hocam çocuğu at boğulur ya, nereye biz köpek miyiz doğamızda?
oralar şu an İstanbul'un en pahalı arsaları biliyor musun? O bizim yüzdüğümüz, küçüklüğümüzde yüzdüğümüz o dereler, mahalleler var aşağı Kağıthane'nin.
Köpekler yüzer. Peki sen bir dakika.
Oralar
Ya bir dur bitirsin adam ya.
Evet abi, evet abi.
<laughs> Bir bitirsin.
ver baba iki çay daha ver.
<laughs> Bitiremiyor sözü.
İki çay daha ver babacığım. Hesabı da bana yaz.
<laughs> Oralet kaldı mı?
Evet. Ver öyle tavlayı da ver onu orası.
Ya bir dakika, nasıl yüzme öğrendin?
Abi nasıl yüzüyor? Derelerde öğrendik işte, çaylarda. Sonra Bebek Parkı'nda öğrendik.
Kağıthane, kağıthane.
Şeref Stadı'nda öğrendik. Öyle küçükten kendimizi kimse bizi alıp da yüzme hocası falan tutup
Ya zaten Trabzonlu adam ya.
Yüzme hocası.
da ders falan almadık biz <laughs> hocalarla.
<laughs>
Adam Karadenizli
Böyle öğrendik.
Sen de yüzer misin?
zaten. Ben yüzme bilmiyorum ya.
Sen biliyor musun?
Aa yapma.
Hani biz gittik ya Çarkıfelek'e.
Kıbrıs'ta yüzemedi zaten hiç.
Ha?
He.
Çarkıfelek'e gittik ya.
Seyretti sadece.
Gittik Kağıthane.
Hoca güzel yüzüyor.
O Çarkıfelek'e gittiğimiz yer ve o geçtiğimiz yer.
Çarkıfelek'in malları geldi mi sana?
Oralar, yok oralar, ben ne diyorum ya?
<laughs>
Oralar dereydi.
Ya o kadar mal kazandık.
Rasim oralar dere olurdu yağmur yağdığı zaman biliyor musun?
Evet.
Şimdi gördüğün yerde İstanbul'un en pahalı arsaları.
Aynen öyle.
Bu ne ya?
Niye oradan arsa almadın?
Ne?
Siz ikiniz konuşun
Niye oradan arsa almadın?
O zaman biz gittik nereden aldık?
Sinan, biz çekin.
Etiler'den aldık.
Allah kahretsin.
Etiler'den daha pahalı oldu. <laughs> Etiler'den daha pahalı.
Hocam biz kura çekelim, bunlar muhabbet etsin, biz kura çekelim.
Hocam
Hayır ya. Abi çok güzel
Ya
bir şey söyleyeyim sana.
muhabbet ediyoruz.
bırak yüzmeyi be oğlum, bırak konuyu, bak programa giremedik ya.
Ya ne güzel konuşuyoruz. Hocam insan doğasında hakikaten ilk defa duyuyorum. Bak sen bir tıp adamısın.
Rasim.
Abi.
Bir dakika. Her şey bilimsel konuşalım.
Oğlum Rusya'da görmüyor musun bebekleri atıyorlar?
İnsan...
Ya yazık ya.
Hayır yapmayın.
Paris'te sürekli alarm veriliyormuş ya.
Ne alarmı?
Kudüs'ü.
Sürekli alarm veriliyormuş ya.
Aa! Mesaj geldi. Kudüs'ü bana sallıyormuş şu an.
Aa, ben seni koruyamam artık Kuddusi diyor.
Kudüs'ü size sallıyor. TRT Spor'da şu an size sallıyor diye bir mesaj geldi.
Ne diye? Vay Kuddusi Kuddusi.
Nasıl?
Sallayamaz.
Vallahi sallıyormuş hocam. Ama sana.
Hocamın elinde Kuddusi'nin kasetleri var, sallayamaz.
Sallayamaz.
<laughs>
Ne? Tövbe estağfurullah. Ne söylüyorsun?
Ya yapma, ayıp ya.
<laughs> Yani onunla ilgili her şeyi biliyor anlamında söylüyor.
Sallayamaz.
Niye?
Hocam Kuddusi niye sana sallayamaz?
Ya sallayabilir mi kardeşim ya?
Sallayamaz.
Niye?
Ahmet Çakar bu ya.
Sebep?
Bir şey söyleyeyim mi?
Sallayamaz diyorsa sallayamaz.
Vay Don Vito Ahmet Çakar. Hocam tam baba filminde gibi. Bir de eline kedi alsan şöyle tamam.
Kafasını okşasam kedinin.
Kafası da okşasan. Biliyor musun öyle bir sahne yok orada. Normal oturuyor. Romanda, ben romanda okudum. Şey oturuyor Marlon Brando, Vito Corleone.
Rasim sol tarafında ne var canım?
O sırada kedi geliyor. Yani sette kedi var.
Rasim sol tarafında ne var?
Millet şaşırıyor.
Sol tarafında ne var?
Yönetmen. Sol tarafında ne var?
Bak omzuna bak, sol tarafına bak. Bak aşağı doğru aşağı.
Ne var? Ne var ya?
Yakanın ucuna bak.
Ha şurada ya.
Ha.
Sümük.
Sümük değil ya. Nereden gelmiş? Sen mi gönderdin? Sümük falan yok. Bir yerden düşmüş. Ulan önemli bir şey, kültürel bir şey anlatıyoruz. Biraz bir programa şey katalım.
Evet.
Skat kardeşim.
Tamam mı kardeşim?
Entelektüel, evet.
Yönetmen, Francis Ford Coppola
Aferin.
Burası sıcak mı biraz?
yönetmen. Nereden diyor?
Biraz sıcak.
O kediyi alıyor.
Da büyük oyuncu Marlon Brando kafasını okşuyor. Yani öyle bir sahne yok. O kedi olayı tamamen spontane ve dünya
Ya
Müziğini versenize Sinan abinin Godfather müziğini.
tarihine geçmiştir.
dün akşam James Bond'a gittim. Hanım filan çocuk.
Hocam.
Oo. Abi beğenmedim.
Ben de gittim beğenmedim.
Yalnız James Bond ne kadar Ali Ağaoğlu'na benziyor ya.
Ben beğenmedim.
Hiç fark ettiniz mi?
Oo!
Bizim James Bond herifin adı neydi? Hayır yani.
007 Daniel Craig.
Daniel Craig.
Craig.
Daniel Craig.
Aynı Ali Ağaoğlu.
Hocam ne yaptın? My Tower Land için Daniel Craig'in mi?
Bilmiyorum abi çok çok benziyor bir defa o herif.
Ali Ağaoğlu. Koy resmi Erdem.
Abi bak Ali Ağaoğlu'na ben hayatımda hiç tanışmadım.
Getirin arkadaşlar.
Ali Ağaoğlu daha yakışıklı ondan.
Daha yakışıklı.
Ya kimin yani kimin yakışıklı olduğunu ben tartışamam.
Ben tanırım Ali Ağaoğlu.
Ali Ağaoğlu.
Yalnız şunu dün filmde ya vallahi Ali Ağaoğlu ne kadar çok şeye benziyor.
Daniel Craig mi Ali Ağaoğlu mu? Yazın. Birlikte.
Craig'e benziyor. Yani
Dedim James Bond da yani.
Hangisi daha zengin?
007'ye benziyor.
Yani şu an Ali Ağaoğlu daha zengindir.
Ali Ağaoğlu daha yakışıklı ondan.
He?
Yok.
Ali Ağaoğlu daha zengindir.
İkisi de yakışıklı değil.
O zaman o daha yakışıklıdır.
Daniel Craig de yakışıklı değil diyor.
Yok, bence değil abi.
Sinan abi çok karizma duruyormuş.
James Bond'u oynayamaz.
Herkes öyle diyor bak.
Ya kim zenginse o yakışıklı.
James Bond'u oynuyor.
Çok karizma duruyor diyor.
En iyi Sean Connery oynar değil mi hocam?
Bak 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 bak. Bir şey söyleyeceğim.
Sean Connery.
Arada bir yıldızı kaçırıyorsunuz ama.
Neymiş o?
Duruşa bak bak. Sinan abi tam versene bir dakika dur.
Rasim, Roger Moore yok mu?
Müziği yükselterek ama hiç konuşmadan bak.
Roger Moore var sonra.
Rasim bir dur.
O da
Rasim bir dur.
Bu müzikte çok etkileniyorum.
Bak. Bak. Müziği versene.
müthiş müzik ya.
Ne o?
Ben de çok severim.
Vay vay vay. Hocam.
Rasim.
Yalnız Sinan'ın tipi de hakikaten.
Sinan neye benziyorsun biliyor musun?
Benim parfümü çıkacak biliyor musun?
Hayır.
Parfüm çıkacak.
Sinan Engin parfümü mü?
Sinan şu görüntünde neye benziyorsun biliyor musun Sinan?
Alır mısın? Alır mısın?
Alırım abi.
Hocam benim parfümü çıksa alır mısın?
Olmaz mıyım ya?
Yakında Sinan Engin parfümü çıkıyor.
Genelde parfüm sürmem. Lakin senin parfümün için alırım.
Sen ne diyorsun ya?
10 tane alırım hemen. Hemen hemen şimdi.
Sinan Engin parfümü çıkacak yakında.
Ben de alırım.
Ben de copyright anlaşmasını yeni yaptım.
Alırım ve bunu gelirim bana sıkarım. Ben de parfümle kullanmayı seven bir adam değilim.
Hayda diyen Rasim Ozan bebekleri çıkıyor.
Ne?
Hayda! <laughs> Basıyorsun hayda.
Ben ne diyordum ona? Ver bir daha ya.
Yeni çıkıyor.
Vallahi Sinan.
Ben ne diyorum hocam?
Hayda zıplıyor. Alır mısın? Alır mısın?
Kur'an mahallede bütün çocuklara da.
Biraz klimayı açar mısınız?
Yakında sürprizimiz var.
Bütün bebeklerin mahallede bütün çocuklara da.
Hakikaten çok güzel bir koku. Kendim beğendim ettim bir firma çıkaracak.
Hayret ya, Sinan Engin parfüm çıkıyor ya.
Çıkarıyor, evet, çıkıyor.
Bebekleri çıkartalım mı Haydi abi?
Biliyor Ertem, biliyor.
Hayda bebekleri.
Kur'an çarpsın ya.
Evet vallahi çok güzel.
Ertem kokusunu biliyor.
Ben hatta testini bile gördüm. İnanılmaz güzel.
Kokusu güzel mi kokusu?
Hocam mükemmel.
Vallahi.
Sinan Engin parfümü.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sinan Engin parfümü.
Evet evet.
Slogan ne biliyor musun?
Ne?
Slogan.
Ne?
Erkek adam pırıl pırıl kokar.
<laughs>
Hayır ben ona başka bir şey buldum. Sinan abi.
Bitti artık, verdik.
Hayır.
Yapma ya.
Erkek adam pırıl.
Hangi kozmetik firmayla anlaştınız ya?
Erkek adam, yok reklam yapmayalım da, erkek adam pırıl pırıl kokar.
Söylemiyorum ha.
Nasıl?
Peki aynı firma Rasim Ozan bebeklerini de ondan mı çıkarıyor?
Güzel. Programı da yansıtıyor.
Rasim Ozan bebekleri çıkarmayacak. Rasim Ozan'ın asil şeyini çıkaracak.
<laughs> Kendi kendim bu ya.
Aynısı. Süliyetini aynı kendini çıkaracak.
Hayır.
İnsanlara vereceğiz. Küfür etsinler diye.
Hayır abi. Hayır abi. Ben olsam Rasim Ozan'ın yerine Rasim Ozan alarmları çıkartırım. Yani o sizin ciyak ciyak bağırır ya senin gibi.
Hayda. Doğru.
Onu ona bir teklif edelim firmanın birisine.
Evet hocam. Bana bu ya şaka maka geldi biliyor musun? Rasim Ozan bir şeyi. Durun durun dedim, ciddi misiniz anlayamadım falan. Ciddi söylüyorum. Rasim Ozan diye bir şey. Böyle hayda diyor falan ama.
Rasim Ozan vibratörleri. Ne demek?
Oo hocam neler söylüyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Çok tehlikeli bir
Ayıp hocam, ne biçim
Bir dakika,
laf bu.
laf bu ya?
bir dakika. Hani böyle kutuyu açıyorsun, şey böyle içinden böyle bir tane böyle sallanan, titreşen bir bebek çıkıyor.
<laughs> Rasim Ozan vibratörleri mi?
Böyle yaylı.
Ertem burada neler deniyor Ertem?
Pırrrr ötüyor ya. İşte o Rasim Ozan. Senin de tipini yapacaklar, sakallı makallı böyle.
Sakallı makallı.
Yani böyle kutudan diyor çıkacak diyor.
Slogan neydi Sinan abi?
Kutudan mı çıkacak hocam? Ayağın da olabilir.
Erkek adam pırıl pırıl kokar.
Erkek adam pırıl pırıl kokar.
Nasıl? Hani pırıl pırıl çocuk diyor.
Bütün vücuduma sürerim, pırıl pırıl kalırım.
Aynı abi, aynı abi.
Aa! Daniel Craig ve Ali Ağaoğlu.
Vallahi benziyorlar.
Hakikaten mi?
Vallahi aynı.
Ali Ağaoğlu var ya, biraz vücut çalışsa aynı.
Ne yakışıklısı ya ikisinin.
Ya Ali Ağaoğlu.
Nasıl vücut çalışsın?
Hayır abi, mesela bunlar açık renk gözü sarışın adamlar. Bunlar James Bond olamazlar.
Hayır abi, James Bond daha yakışıklı.
James Bond sarışın olmaz.
Aa, Ali Ağaoğlu hakaret.
Beyler.
Ertem resmen hakaret etti.
James Bond sarışın olmaz.
Ya oğlum saçma.
Bunlar yakışıklı mı ikisi?
Niye?
Olmamış.
Niye hocam?
Olmaz abi. Açık renk gözü sarışın James Bond olmaz.
Hocam esas James Bond o değil mi ya?
Ama hocam İngiliz hocam.
Hayır abi, esas James Bond John Connery ile başlar.
Sean Connery, sonra Roger
Ondan sonra
Hocam bir şey söyleyeyim.
Moore.
Esas bence
Roger Moore, bir tane daha
Roger Moore var.
Roger Moore.
Ben Roger Moore'u biliyorum.
Arada bir tane başarısız bir herif var. Tek filmde var. Sonra bir şey var. O da çok yakışıklı adam da iki filmde kaldı o.
Türkiye'de oynasa kim oynar? Ali Ağaoğlu mu?
Neyi? James Bond'u mu?
Timothy Dawson mıydı? Ne çocuklar bakın bakayım.
Kim oynar?
Bir James Bond sonra Pierce Brosnan.
Sinan abinin Instagram'ını da yazın arkadaşlar. Sinan Engin Instagram adresi Sinan Engin.
Timothy Dalton. Timothy Dalton. O da James, iki film oynadı. License to Kill filminde oynadı.
Sakat oluyor. Evet.
Ama en iyi James Bond Sean Connery. Roger Moore da iyi bir James Bond.
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin rakipleri belli oluyor. Son dakika gelişmesi olarak verelim. Kura canlı yayında Beyaz Futbol'da. Gecenin ilerleyen saatlerinde hemen belirtelim. Türkiye'nin rakipleri belli oluyor. Euro 2016 Fransa'da oynanacak zorlu maçlar var biliyorsunuz.
Bir dakika. Oynanıp oynanmayacağı belli değil maçların. İlk defa bunu bu
Aa!
Ne?
akşam söylüyorum. Hiç kimse bana 2016 Fransa Avrupa Şampiyonası'nın gerçekleştiğinin %100 olduğunu söyleyemez.
Fransa'da.
Hocam Fransa'da olmazsa başka bir ülkeye verebilirler.
Zaten Fransız Futbol Federasyonu da açıklama yaptı. Belli değil dedi.
Başka bir ülkede olmaz mı?
Onu bilmiyorum ama mesela düşün, Allah korusun.
Olur olur.
Ya dün Allah korusun, önce şunu söyleyeyim.
Başka bir ülkede yaparlar.
Orada 128, 140 veya 130 civarında vatandaş Fransa'da.
Çok insan öldü hocam.
Fark etmez kim oldu.
Daesh.
Allah hepsine rahmet eylesin. Evet.
Bu Daesh çok korkunç ama çok akıllı bir örgüt.
Hakikaten terör, bıçak. Kim?
Daesh. Çok akıllı ve çok korkunç bir devlet aslında.
Düşün mesela. Önümüzdeki hafta Avrupa Futbol Şampiyonası başlıyor olsa idi. Ne olacaktı?
Katılıyorum sana hocam ama benim tahminim o zamana kadar çözerler.
Garantisi yok. Ya böyle bir dileğim yok. Yanlış anlamayın ha. Ben havada çatapat patlasa çok rahatsız olan bir adamım. Sevmem öyle şey ama bunun garantisi yok beyler.
Hocam Fatih Hoca bugün bir açıklama yaptı. Bununla ilgili olarak.
Evet.
Dedi ki tam tersi üzerine gidilmeli dedi. Yani oynanmalı.
Ne yapacağız ya?
Oynamazsan teröre yenik düşersin.
Yahu kardeşim hala anlamıyor musunuz?
Tabii oynanacak da.
Tabii ki oynayacağız. Tabii ki oynayacağız. Ya bu akşam mesela statta. Ya anlamadınız mı? IŞİD veya DAEŞ ne dersen de şeyi yaptılar dün.
Daesh. Fransızlar Daesh diyor.
Daha spora bulaşmayacağım dedi. Bunun sinyalini verdi.
Hocam gate 21, 23, 25.
Ama çok açıklayın.
Bu üç kapıda da resmen teröristler bombayla içeri girmek istediler.
Şu an hocam biliyorsun bütün dünya liderleri Türkiye'de. Antalya'dalar.
Hala çözemediniz mi olayı? Bana bir eylem söyleyin ki dünyada.
Vay hocamın komplolar başladı.
Alman milli takımının üzerinden değil mi hocam?
Hayır abi hayır. DAEŞ diyor ki hedefim Fransa. Asla Almanya'yı karşıma almam. Bunun için de sabahleyin 11 civarı Almanların kamp yaptığı otele bomba ihbarı oluyor.
Tabii.
Alman milli takımı Roland Garros tenis müsabakalarının yapıldığı bölüme alınıyor. Otel 3 saat işte köpeklerle, dedektörlerle aranıyor, bomba var mı? Yok diyor.
Doğru.
Tamam mı?
Doğru.
Dünyada hiçbir, ben öyle hatırlamıyorum, böyle bir eylem hatırlamıyorum ki eylemden 8 saat önce başka bir ihbar yapılacak ama 8 saat sonra asıl eylem olacak. Ben hatırlamıyorum ama şuydu.
Ya şeyde hocam Alman istihbaratı da bir şeyler olabilir diye not almış.
Hayır. Ama şuydu. Ey Fransa diyor. Stada girecek bu herifler. Önlemlerini kapıda al. İçeri girmesinler.
Evet.
Dışarıda yapsınlar. İçeri girse futbolcular da yanabilirdi. Allah korusun.
Doğru. Hocam salı günü maçlar var biliyorsunuz. Almanya Hollanda karşılaşması iptal olmuyor.
Yok hiçbir başka iptal olur.
Fransa İngiltere deplasmanı. İngiltere ile hazırlık maçı yapacak.
Olmaması lazım.
İptal olmuyor. Ve şöyle bir şey, İngiltere Wembley'deki bütün İngilizler Fransız Milli Marşı'nı okuyacaklarmış.
Olmayacak zaten. Tamam, yakışır. O da güzel bir jesttir.
Ben yarın yazdım bakın. Bugün de Nagihan yazmış. Bizim Boğaz içinde de Boğaz'daki iki köprümüz var inci gibi.
Evet.
Orada Fransa bayrakları yanmalı. Biz de bu jesti yapmalıyız.
Yanmalı derken yanlış anlamasınlar.
Asla.
Hayır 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 hocam.
Asla.
Bak Amerika'da, İngiltere'de.
Yok ya, benim Ankara'da 3 tane, Suruç'ta 35 tane vatandaşım gitti.
Hocam onların ya başladı yine.
Eyfel Kulesi'nde Türk bayrağı asıldı.
Tam milliyet, tam popülizm ya.
Reddediyorum.
Tamam da boş verin abi.
Bir dakika. Ben bunu söyleme hakkım yok mu Rasim?
E hocam popülizm bu yani, yapma ya.
Ya hocam benim de çok söyleyecek şeyim var da artık biz konumuza dönelim.
Hocam dün
Tabii canım ha.
Bu siyaset
Suriye Filistin dünde kalmış. Bugünkü 140 can. Hani onlar için biz yapalım.
bölümüne girelim abi.
Biz ders vermiş oluruz hocam.
Abi
Hocam insani bir şey söylüyoruz hemen popülizm yapıyorsun ya.
Değil mi? Bak bizim altı kırmızı beyaz lacivert Fransa bayrağı gibi.
Yani doğru mu anladım ben?
abi biz bu konuşmalarda
Bak mesela İngiltere'nin yaptığı yani vicdanlı diyelim, onlar Fransa ona bakarsan daha dün Fransa meclisinde PKK terör örgütünün elemanları vardı. Öyle bakarsan dünyada o olsun falan demeye başlarsın bilmem ne.
ya nasıl bakacağız? O değil de nasıl bakacağız? Bu asalalar
Yani bu çok tehlikeli.
Daha barışçıl
masalalar kimler
Çok
barışçıl
yaptı bunları?
tehlikeli. Çok tehlikeli.
bakmamız lazım. Onlar
Abi kardeşim devlet gibi bakmayın.
Ya bırakın Ertem, biz konumuza dönelim.
Bak Ertem bu konuyu işte Ahmet Hoca yine yaptı DAEŞ propagandası.
Çünkü hepimiz aynı fikirde değiliz bu konuda. Ben Ahmet Hoca'ya yakınım bu konuda. Ben
Ya kardeşim bir insani bir şey
alakası yok.
Bak sana bir şey
söylüyoruz.
Alakası yok.
söyleyeyim mi? Nerede DAEŞ'li varsa Allah belasını versin.
<laughs> O zaman yapma.
DAEŞ, ya beni Tayyip Bey gibi konuşuyor. DAEŞ bir terör örgütüdür, lafım yok. Terörün her türlü karşı...
Terör devleti.
Bakın beyler, ben de kısmi teröre muhatap
Daha beter.
Yıllarca bu asalaları masalaları kim besledi Rasim?
olmuş, acısını çekmiş bir adamım. Ama şu var, şu var.
Boş ver, bırak bunları.
kısmi değil, sana da yapılan resmen terör saldırısıydı.
Abi devlet ayrı, Fransa halkı ayrı.
Bana da spor,
Evet.
Kardeşim.
beni de çatır çatır
Hocam bak.
Spor terörüydü hocam.
vurdular. Ama şu var kardeşim.
Hocam 140 insan öldü, 128 bunlar. Bak Fransız devletinin iğrençlikleri ayrı.
Allah rahmet eylesin.
İnsanlar ayrı.
Allah rahmet eylesin.
İnsanlar ayrıdır. Devletlerin iğrenç tarihi ayrıdır. Fransız devleti benim hiç hoşlanmadığım bir devlettir.
Peki bundan sonra Avrupa ülkeleri dünyanın her türlü terörüne ortak hareket edebiliyorsa o Fransız bayrağı değil, bütün İstanbul'u kırmızı, beyaz, maviye boyayalım.
Ama kardeşim 128 insan öldü. Hocam biz devleti Ali Osmani'yiz.
Lafım yok.
Biz büyük devletiz.
Evet.
Biz bugüne kadar her zaman küçük, dandik, dar, üçüncü dünya devleti gibi baktık. Senin bakışın da o. Büyük devlet karşıda kim ne yapmış diye bakmaz.
Kendinden emindir.
Ha.
Kendinden emin.
Abi bırak hadi Ertem, hadi Beşiktaş Divan Kurulu vardı,
Onun için geç.
Hep bizimkiler, hep bizim insanlarımız ölsün.
bilmem ne vardı, hadi geçelim. Hadi abi hadi geçelim divan kuruluna.
Aman.
Hadi dün konuştuk zaten bu konuları. Kendimizi yormayalım.
PKK'yı beslesinler, Asala'yı beslesinler.
Hadi abi geç abi geç abi.
Ya
Başlarına gelince bağırsınlar.
ölen 127 insan mı besledi onları ya?
Terörü lanetliyoruz. Masum
Bizim de 30 bin insanımız öldü kardeşim.
bizim arkadaş
Ya resmen kardeşim bizim ekranlarda terör örgüleri yapılıyor ya.
Fransa'nın bir sürü. Boş ver abi.
Ertemciğim
Geçen
Bırak abi ya.
Lan oğlum öyle bir konuştu ki
de bir diğer arkadaş yaptı.
terörü lanetliyoruz.
Allah kahretsin.
Tamam ayrı bir şey. Biz geçelim
Her neyse kapat.
Yo, tehlikeli
Aferin
futbolumuza abiciğim hadi.
konuşuyor.
Sinan, bravo.
Sen beni yakacaksın lan Rasim.
Geç.
Boş ver.
Ben seni değil, sen yanlış.
Ulan Daesh ne?
Geç abi geç.
Allah belasını versin ya. Neler söylüyorsun sen ya?
Hadi Ertemciğim.
Hocam yapma.
Girelim abicim. Bırak abi hadi.
İçe popülizm yapmayalım.
Hadi dün yaptık hadi.
Hadi geç, kapat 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 kapat.
Dün söyledik terörü lanetliyoruz hadi.
Kapat futbol abi,
Bırakın abi.
Kapat.
futbola geçelim biz.
Biz geyik konuları konuşalım.